Cenab-ı Hak birinci şart ibadetler istiyor bizden. Nasıl bir ibadet istiyor? Beden ve kalp ahengi içinde ibadetler istiyor. Ellezîne fî salâtihim hâşiûn buyuruyor. Onlar ki namazları huşu ile kılarlar. Nasıl namazın bir fıkhi tarafı var? Abdest, taharet vesaire, farzlar, vacipler, sünnetleri var. Bir de bunun manevi tarafı Cenab-ı Hakk'a bir huşu içinde, kalbi bir bağlantıyla, ilahi huzurda olduğumuzun idrakiyle bir namaz kılabilmek. Yani kendimiz kıblede seccadenin üzerinde, kalbimiz çok yerlerde geziyor, dolaşıyor. Tabi bu %100 mümkün değil ama mümkün mertebe bunun gayretine ermek. Cenab-ı Hak bize her rekatta Fatiha'yı telkin ediyor. Fatiha'sız bir namaz olmaz. Bütün Kur'an-ı Kerim'i hatmetsen namazda Fatiha'yı okumasan olmaz. Fatiha zaruri ve her rekatta zaruri. Ne buyuruyor Cenab-ı Hak? Demek bizden ne istiyor Cenab-ı Hak? Elhamdülillah Rabbil Âlemin diyoruz ilk başta. Demek ki Cenab-ı Hakk'a daima bir hamd halinde olacağız. Övgü halinde olacağız. Ne buyuruyor Cenab-ı Hak? Onlar ayaktayken, otururken, yanları üzerindeyken Allah'ı zikrederler. Göklerin ve yerin yarattığı derinden derine tefekkür ederler. Ya Rabbi sen bunları yaşat, sen bunu boş yere yaratmadın derler. Bizi cehennem azabından koru derler. Demek ki kul daima bu Elhamdülillah Rabbil Âlemin derken bu Cenab-ı Hakk'a övgü bir hamd halinde olacak. Allah'ın verdiği nimetlerin tefekkürü içinde olacak. Cenab-ı Hakk'ın ilahi azamet, sonsuz güç, sınırsız güç, müteal, idrak ötesi. Bize büyük bir lütuf insan olarak. Onun bir tefekkürü içinde demek ki Elhamdülillahi Rabbil Âlemin, Elhamdülillahi Rabbil Âlemin, Cenab-ı Hak hep hamd, şükür ve zikir halinde olacağız. Er-Rahmanir-Rahim, Cenab-ı Hak bize merhamet sıfatını bildiriyor. Dünyada da onun merhametine muhtacız. Kabirde de onun merhametine muhtacız. Kıyamette de merhametine muhtacız. Her an onun merhametine muhtacız. Demek ki biz de Er-Rahman, Er-Rahim sıfatından hisse alacağız, merhametli olacağız.
Buyuruyor, yeryüzündeki merhameti gökyüzündekiler size merhamet etsin. Bir Müslümanın farik vasfı merhamettir. Maliki yevmiddin diyoruz. Demek ki kıyameti hatırlayacağız. Biz ahiret için geldik. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz büyük zaferlerde bir benlik, enaniyet gelmesine esas hayat ahiret hayatıdır buyuruyor. Zor zamanlarda sabır imtihanından geçerken yine Efendimiz esas hayat ahiret hayatı buyuruyor. Maliki yevmiddin, din gününü, ahireti unutmayacağız. Ahiret büyük bir kıyamet, büyük bir infilak. Semanın infilakı, bir tomar yazılı kağıt gibi bütün semavatı bükeceğiz buyuruyor Cenab-ı Hak Enbiya suresinde. Muhtelif ayetler Müzzemmil suresinde çocukların ihtiyar hale geleceğini bildiriyor. Kim o zor günde, Abusen Kamtari o musibetli günde kim selamete çıkacak? La havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Cenab-ı Hakk'a dost olana ona mahzun olmayacaklardır, üzülmeyeceklerdir buyuruyor. Hep bunlar Cenab-ı Hak bize Fatiha'da her rekatta hatırlatıyor bunu. Hayatımız da bu Fatiha'nın istikameti üzerinde olacak. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn diyoruz. Ya Rabbi ancak sana kulluk yaparız. Toptan ama hep beraber. Cenab-ı Hak bizden güzel bir kulluk istiyor. Güzel bir toplum, güzel bir kulluk halinde olduğu zaman ve iyyâke nestaîn Cenab-ı Hak'tan yardım geliyor. Demek ki kulluğa devam edeceğiz ki Cenab-ı Hakk'ın nusreti üzerimizde devam etsin. Ezan sesleri devam etsin, vatanımızın selameti devam etsin. Gönül alemimiz feyiz ve ruhaniyetle dolsun. Cenab-ı Hakk'a kul olmanın büyük zevkini, büyük büyük lezzetini yaşayalım. İhdina sıratal mustakim diyoruz. Ya Rabbi diyoruz sırat-ı mustakim. Nedir sırat-ı mustakim? Cenab-ı Hak Yasin Suresi Peygamber Efendimiz sen sırat-ı mustakim üzeresin buyuruyor. En doğru yol Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yolu. Demek ki her an ben Allah Resulü'nün yanında olsaydım yahut Allah Resulü benim yanımda olsaydı benim bu halime tebessüm eder miydi? Benim bu lisanıma tebessüm eder miydi? Ben neler seyrediyordum, seyrettiğim şeyleri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hoş görür müydü? Kulağımın işitlerini hoş görür müydü? Ağzımdan çıkanları hoş görür müydü? En'amte aleyhim buyuruluyor. Nimet verdikleri, kimler nimet verdikleri? Cenab-ı Hak ayet-i kerimede Allah ve Resulüne itaat edin ki peygamberler, sıddıklar, şehitler, salihler onlar ne güzel arkadaşlardır. Demek ki biz onlara özeneceğiz.
Onlar nasıl Cenab-ı Hakk'ın dostu, biz de onunla en'amte aleyhim, onlardaki vasıfların bizde de tecelli etmesinin gayreti içinde olacağız. Efendim buyuruyor ki, el meru mâ men ehabbe, kişi sevdiğiyle beraberdir buyuruyor. Sevende sevilenin hususiyetleri sirayet halinde olur. Demek ki bizde peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerin ne kadar bizde bir onların hususiyetleri bizde bir sirayet halinde. Ondan sonra gayril mağdubi aleyhim. İslam dışında olanlar, onlara özenmemek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ibadette bile onlardan ayrı olmamızı istedi. 10 Muharrem'de Beni İsrail oruç tutuyordu. Yok dedi. Biz bir gün daha ilave edeceğiz. 9, 10 ya 10, 11 tutacağız buyuruldu. İbadette bile. Hudeybiye müsalahası olmadan evvel Hudeybiye'den Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz elçi olarak Kâbe'ye gönderdi. Akrabaları vardı. Akrabaları dedi, sen serbestsin, sen tavafı yap dedi. Fakat Muhammed'i buraya istemeyiz dediler. Hazreti Osman radıyallahu anh dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabul edilmediğin yerde ben yokum dedi. Onun kabul edilmediği ibadette dahi ben yokum dedi. O sırada Hudeybiye'de Resulullah Efendimiz eshab-ı kiramla bir biat halinde, Biat-ı Rıdvan, Fetih Suresinde. Öbür tarafta da sallallahu aleyhi ve sellem'in iki elini üst üste koydu. Bu dedi Osman radıyallahu anh eli, Affan bin Osman radıyallahu anh eli, bu da benim elim dedi. Demek ki gayril mağdubi, demek ki Hazreti Osman radıyallahu anh tavafı bile yapmıyor çünkü burada Allah Resulü kabul edilmedi diyor. Demek ki bugün günümüzde ise liberal dünyanın getirdiği bir takım menfi durumlar, menfi filmler, internetin insanları savurduğu, gönlüne zehir serptiği internetin sokakları, avare bir kandırmacı olan bir modalar. Demek ki neslimizi ve kendimizi muhafaza etmek durumundayız ki gayril mağdubiden kendimizi kurtarmamız lazım. İşte Cenab-ı Hak bize bir namazı, huşu ile namazı, bu huşu ile kılan namazda hep Fatiha var her rekatında. Demek ki bir Fatihalı bir namaz kılmak, hayatımızı bir Fatihalı olarak bir devam ettirmek.
Yine Cenab-ı Hak secde et ve yaklaş buyuruyor. Secde ayetidir. Demek ki Cenab-ı Hak kendisiyle bir yakınlık istiyor. Namaz mühim, ilahi huzurda olduğumuzun bir idrakini bulabilmek. Namazlarımızı cemaatle kılmamız isteniyor. Efendim bir ama geldi, "Ya Resulallah" dedi, "ben amayım" dedi, gözlerim görmüyor dedi. Beni mescide getirecek kimse de yok dedi. Ben dedi evimde namaz kılsam olur mu dedi. Bunu diyen soran ama Efendimiz'e. Efendimiz buyurdu ki, "Hayyâle salâ'yı duyuyor musun?" dedi. Duyuyorum dedi. O zaman cemaate devam et dedi. Demek ki cemaat bizler için çok mühim kardeşler. Elhamdülillah, Allah razı olsun, ne kadar güzel mescitler yapılıyor. Allah gayret edenlerden razı olsun. Fakat bu kâfi değil, bu mescidi de bizim ihya etmemiz lazım, cemaat ihya etmemiz lazım. Çünkü yevmizin tuhaddisu ahbaraha benne rabbeke evhalaha, o gün kıyamet gününde üzerine işlenenler konuşacak. Burada namaz kıldı, bu camide, bu mescitte namaz kıldı. Şurada şu iyiliği yaptı, şurada veyahut da şu kötülüğü yaptı. Ya şurada şu kalbe bir diken batırdı. Doldurduğumuz kaset kıyamet günü açılacak. Kendi hayatımızı Rabbimiz bize seyrettirecek. Onun için kardeşler, namaz çok mühim bir ibadet olmuş oluyor. Yani müminler kurtuldu, ilk defa namaz buyuruluyor. Huşu ile namaz. Bahattin Nakşibendi Hazretleri'ne soruyorlar, bir kul diyorlar, namazda nasıl huşuğa erer? Cevaben buyur, dört şeyle huşuğa erer namazda. Bir, helal lokma. Memursak da, iş sahibiysek de, esnafsak da helal lokma. Lokmamızda kul hakkı olmayacak. Aldığımız şeyin bedelini ödeyeceğiz. Velhasıl helal lokma. Helal lokma zindeleştirir, şüpheli lokma hantallaştırır. Hatta Evliya Allah o kadar öteye gitmişlerdir ki, Abdülhalik Gücdevani'nin bir hocası da Hızır Aleyhisselam'dı. Hızır Aleyhisselam geliyor, sofra hazırlıyor. Abdülhalik Gücdevani Hazretleri, Hızır Aleyhisselam yemiyor. Efendim bu helaldir, niye almadı, niye yemiyorsunuz deyince, oğlum diyor, helal ama diyor, bunu pişiren öfkeyle pişirmiş diyor. Pişiren bunu gafletle pişirmiş diyor. Yani demek ki lokmamız o kadar mühim bizim.
İkincisi buyuruyor Bahattin, abdest sırasında gafletten uzak durmak. İlahi huzura çıkacağız. Huzurlu, hatta duaları okuyarak güzel bir abdest alma. Üçüncü, ilk tekbiri alırken Allahu Ekber derken kendimi huzur ilahinde olduğumuzun idrak içinde bulunmak. Dördüncü, bu çok mühim, dördüncüsü, namaz dışında da Cenab-ı Hakk'ı asla unutmamak. Daima namazdan sonra ilahi huzurdayız. Namaz dışında da ilahi huzurda olduğumuzun idrak içinde bulunabilmek. Namaz böyle mühim. Oruç da öyle. Her biri bunların bir vitamin. Zekat, sadaka da öyle, hac, umre de öyle. Yani hepsinin zahiri tarafıyla batini tarafını müşterek olarak ifa edebilmek. Ondan sonra gelen ayet اَلَّذ۪ينَ anillâhu muridun. Onlar ki faydasız şeylerden yüz çevirirler buyuruluyor. Demek ki bu hayatımızda çok mühim bizim.